Çocuklara yediremiş.
Ya kendi alsın yesin. Ben mi yedireceğim?
Bir dakika. Gel oğlum gel.
Abi tatlı mı yeniyor?
Ya geçin şöyle boyu.
Gel herkes çekilsin. Bir tane alayım da.
Saldırın pirana.
Tamam abi sen de dur.
Vallahi kalmaz.
Abiye bak. Apo'yu tutarsan hiçbir şey olmaz. Apo'yu tutun Apo'yu. Devam et abi çeksen. Lan dinamit mi sanıyorsun?
Tamam abi sen şurada dursana.
Hakan versene öpeyim. Versene topu. Yemin olsun bilerek atladım.
Kamerayı da çekiyor ha.
Bana değil oğlum.
Ya yok kendimi uğraştım ya.
Kadir yediysen kalk artık hadi çık oradan.
Tamam mı? Bir dakika. Bu grup çıksın arkaya. Öbür grup gel.
Gel. Gel. Kapı.
Ömer lütfen.
Ya hocam tamam ya.
Gel gel. Oğlum fotoğrafçının önüne gel. Al. Tut sen.
Hakan yan dursana Hakan.
Şöyle bir tane
Tamam al kardeşim. Ya bu fotoğraflar çıkmaz. Fotoğrafçıya da verin.
Yesinler onlar ya.
Ha?
Yesinler onlar ya.
Bunun üstüne güzel su gelir ha. Abi çok güzelmiş abi, kesene verin. Afiyet olsun.
Ver ver ver.
Suyu aç suyu. Ne suyu? Emre. Yok mu su?
Abi ne bileyim ben. Ya bu kadar bu kadar yok değil mi? Ya çok çamur buraya. Al al.
Hocam bunlar canımı çıkarıyor. Ben de otele doğru gidiyorum. Yani Kemer.
Değil mi?